Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Abdullah Yamaç. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size bir koksidiyoz hakkında biraz bilgi vereceğiz. Bu gördüğünüz danamız koksidiyoza yakalanmış. Ben şimdi size detaylı bilgi vereceğim. Şöyle ben dışkısını göstereyim sizlere. Şöyle tamamıyla dışkı kanlı şekilde. Koksidiyozla karşı karşıyayız. Şimdi koksidiyoz nedir? Ee, koksidiyoz protozoon bir hastalıktır ve e, hayvanın bağırsaklarına yerleşen, virüslerine yerleşen ve orada yıkıma neden olan e, protozoon bir hastalıktır. Etkenleri Eimeria bovis olarak e, karşımıza çıkmakta. Bütün dünyanın e, bir sorunu haline gelen bir hastalık. Özellikle küçük buzağlarda e, görülüyor. E, yaklaşık bir haftalıktan sonra ilk üç aylık dönemde sıklıkla karşımıza çıkıyor. Yalnız e, yani böyle ekstrem durumlarda e, bir yıla yakın ya da büyük hayvanlarda da e, karşımıza çıkmaktadır. Şimdi daha önce e, doğum attığımız, daha, daha doğrusu bizim buzağımız olan bizim evde, yani e, buzağımız e, doğum attık, büyüdü, gayet de güzel bir aldı ama e, koksidiyoza yakalanmış. Tedavisini yapacağız. E, gerekli tedaviler e, olacak inşallah. E, yalnız durum e, bu koksidiyoz hastalığında e, iştahtan düşme, e, halsizlik, genel durum bozukluğu meydana gelmektedir. E, bu durum bozukluğunu e, inşallah tedaviyle e, iyileştireceğiz. Herhangi bir problem kalmayacak. Erken müdahale her zaman daha iyi sonuçlar e, ile karşımıza çıkar yani. E, iyi bir tedaviyle daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. E, geç kalınmaması gerekmektedir. Çünkü bağırsak virüslerini, virüslerine yerleşip orada yıkımlanmaya neden oluyor. Ne kadar geç kalırsanız o kadar daha kötü sonuçlar karşınıza çıkar. Umarım bu buzağımıza da, daha doğrusu düvemizde güzel sonuçlar elde ederiz. Çünkü bunu işletme de kalacak, yani bunu büyüteceğiz. Annesi yaş gereği artık büyük ihtimal gidecek ama bu düvemizi işletmede bırakacağız. Teşekkür ederiz. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.